Şimdi bir musluk var söz konusu. Ee, ulusal bir meselemiz var. Bu musluk hiç abartmıyorum en az elli yıllık. kırk yıllık, elli yıllık bir musluk. Alelade bir musluk gibi görünebilir. Muslukların biliyorsun açma kapama yeri vardır, şöyle bir şey üstünde. Yıllarca bunun aşındırması sende var mı şu anda burada? He. Şimdi bilen arkadaşlar bilir. Bu muslukların şurada şu contaların oturduğu muslukların içinde bir bölge var. Şu sarı yer. O conta yatağı. Bu conta yataklarında şu kenarda gördüğünüz gibi kesikler oluşur. Bunları deforme e, gidermek için bir malzeme var. E, bir aşındırıcı malzeme var. O da bu. Bunu musluğun şeyine vidalayıp kafasındaki şu hapşa sayesinde o yerdeki yarığı alıp musluğun contasını değiştirip yeniden bir süre kullanım daha kullanma açıdan Türkler böyle bir çözüm üretmiş. Yani Türkler bu çözümü üretmişler ama bizden elli yıl önce Almanlar bakın ne çözüm üretmiş. Tutalım kardeşim musluğu. Şu içerideki yatak var ya, bu yatağın içini belki göremiyorsunuz. Alyandır. sekiz altı alyan, sekiz alyan. Ben şimdi bunu tornavida yardımıyla açıyorum alyan bulamadığım için. Buradaki yatağı alelade bir tekli musluğun yatağını adam vidalı yapmış. Ve değişebilsin diye Prepare Kit adı altında internette on iki dolara satışı olan bir tamir takımı yapmış. Yani musluğun gövdesi, ufak detayları var, onları da söyleyeyim. Normal bir musluğun üç katı ağırlığında şu musluk şu anda. iki yüz elli gramı var rahat, beş yüz yarım kiloya yakın musluk. Böyle bir olay var. Bunu e, elli sene önce yapan adamlar bizi hıshani şimdi. Biz, bizi hıshaniler, tamam mı? Almanlar bizi hıshanır. Yani bunu birisi <laughs> desin de inanalım. Ey Allah'ım sen bana sabır ya. Türkiye'de bunu benden başka bilen biri vardı da ben bunu tanımıyorsam bu adam bana ulaşsın, bir kilo baklava ısmarlayacağım ona. Ispatlasın onu bana.